Kanka senin niye altın yok? Fakir misin?
Fakirim tabii.
Güldürme bizi.
Yaz geldi oğlum. Şortla oynuyoruz işte. Hah.
Güzel mantık.
Oldu mu?
Tam denizlik oldu.
Ha.
Bu da sahil kenarında otururken falan herhalde.
Yani güzel.
The blue team has scored for the first time! Cover me!
Ay.
Expired! Reloading!
Kanka kilini çaldım ama.
Vallahi çaldın. Neyse <laughs> öldüm. Bu arada bu ambar modu çok değişmiş girmeyeli.
Ha ya.
Cover me!
Ben uzun zamandır atmıyordum. Geliyor bak bir tane.
Enemy down!
Ya sen de benim kilimi çaldın şimdi.
Sen neredesin ki? Ben seni görmedim. <laughs> Bu arada bu Scar çok tepmeye başlamış ya. Arkanızdan geliyor.
Adamı öldürdüm. Adam yine beni öldürdü.
Kanka var mısın bu alıştırma turu? Ondan sonra en çok kill kim alacak?
Yapalım.
Ölüyorum ağabey. Aa, yanından öldüm. Acısa da öldürmez.
Kanka gel yanıma gel.
Gelmeyeceğim.
Lan bana kim sıkıyor ya?
Reloading! Killing spree for the blue team! Cover me!
Puh! Yazıklar olsun.
Killing spree for the red team! Reloading!
Bence de artık ölmeliydin yani.
Solda solda.
<laughs> Ben bu oyunu oynamayalı çok geçti.
Killing spree for the red team!
Nice shot!
Üf, ne vurdum be.
Enemy down!
Biraz çaldım galiba.
Reloading! Clear! Cover me!
Ya ama ya AWP'm gitti.
Be careful! You're losing the game.
Nasıl ya?
Enemy down! Killing spree for the red team! Reloading!
Red team victory!
Yenildik.
Neredesin? Vay.
Onur var mısın? En çok kili kim alacak?
Tamam hadi.
İyi. Kazanan o zaman, kaybeden kazanana sen İzmir'e gelince kahve ısmarlar.
Team match, let's go.
Allah Allah.
Hadi bakalım.
Bir kahveye okeyiz ha.
Yani bir fazlaya kaçmayalım ya.
The blue team has scored for the first time!
Demek Onur ilk kill aldı.
Target down!
Lan.
Bana mı verdi kili?
İlk kill sende kanka.
O zaman biz onunla beraber öldük. O adamla beraber.
Bu arada var ya ben çok fena öldüm ha.
Çok fena mı öldü?
Evet az önce.
Kilimi çalma, kilimi çalma, kilimi çalma.
Kim killini çaldı be?
Killing spree for the red team!
Şerefsiz, Zero Berat.
Ben orada ölüyordum, killimi çalma diyor. Ben kill alamıyorum. <laughs>
Lan nasıl mermim yok? Abi çok keleşe gittim ha.
Clear!
Sen oraya nasıl çıktın ya?
Ha?
Adam öyle bir yere çıkmış ki anlatamam sana.
No mercy!
Neyse ki öldü.
Dead! Cover me!
Ha, mermim bitti.
Nice shot!
Berat bana mı oynuyorsun aslanım?
Hayır.
Expired! Kill!
Be careful!
Şu an.
You're losing the game.
The red team is about to win! Expired!
Lan yine yenildik ya.
Gel gel burada burada. Oğlum bunlar kayıyor falan lan.
Evet.
Red team victory.
Kanka kaç kilim var ben <laughs> göremiyorum şu an. Oha 3 kilim mi var? Benim 9 kilim var. <laughs> Kanka yenildin. <laughs>
Kanka şimdi
Anlat, dinliyorum, anlat.
kahve dedin ya.
Evet.
Gerçi bir şey diyeceğim lan.
Heh.
Kahveler senden, lokumlar benden birader. Allah Allah.
<laughs> Diyorsun.
<laughs> Ha ya.
Geldiler.
First point for the red team!
Bir şey diyeyim mi? Adamlar kaya kaya gidiyor. <laughs>
Clear!
Onun bokuna.
Enemy down! Reloading! No mercy!
Ah be.
Ne oldu? Öldün mü?
Adamlarda mini falan var. O üçü de burada. Ölür
Kill!
müsün artık?
Cover me!
Bir anasıyla
Ay adamlar bizim base tarafında.
Nice shot! Reloading!
Ama biriniz de vurun be.
Killing spree for the red team!
Kanka adamlar emülatör yani sonuçta.
Cover me! Kill!
Geliyor.
Reloading!
Adam bizim base'de, bizim base'de.
Hı.
No mercy!
Oğlum bunlar nasıl kayıyor bu kadar hızlı ya?
Reloading!
Benim anlamadığım olay o.
Vallahi kaymayı ben de çözemedim.
Enemy down! Cover me!
Bak şurada var biri.
The red team is in the lead. Killing spree for the blue team! Target down! Killing spree for the blue team! Cover me! Enemy down! Reloading! Dead!
Arkana.
Killing spree for the blue team!
Vallahi elimden geleni yapıyorum da bakalım.
Killing spree for the blue team!
Ah be. Silah uğruna öldüm.
Adam çıkamadan gitsene.
Clear! Reloading!
Oğlum hep ben ölüyorum aralardan ya.
Adam şu an önümde.
At canım.
Ama yeter, mini ile de öyle vurmazsın.
Ah be, öldürdü beni.
The red team! Nice shot!
Canım dost.
Kill!
Ya.
Cover me!
Bu adam her an miniyi nereden buluyor <laughs> acaba?
Kim yeniyor Ömer?
Çok merak ediyorum. Biz deniyoruz.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Hepsi bu.
Blue team victory.
Sonunda yendik ya.
Oo. Yakışır.
Kanka 20 kill aldım.